Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Geçtiğimiz gün yayınlanan ve sizlerle paylaştığımız, sizin de çok beğendiğiniz Land of Sika moduyla ilgili hem çalışan modları sizlere paylaşacağım video hem de Türkçe yama sonunda bizlere buluştu. Ve sizlere modu nasıl yükleyeceğinizi, nasıl kullanacağınızı, oyun içinde nasıl göründüğünü hepsini göstereceğim. Ve benim de çalıştırdığım, problem yaşamadan oynadığım modları da sizlerle bahsedeceğim. Land of Sika'yı oynarken deneyiminizi geliştirmeniz için böyle bir video hazırlıyorum. Umarım şimdiden beğenirseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone olmadan çok fazla izleyen kullanıcılar var. YouTube'un algoritmasına aldanıp beni böyle izliyorsunuz, sağda solda görüyorsunuz tekrar tekrar. Ama abone ol tuşuna basmıyorsunuz. Bakın sen, evet o sen, biliyorum sen abone olmadan izliyorsun. Lütfen tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Dilerseniz videoya geçelim. Evet sevgili dostlar, Ender beş isimli arkadaşımız çağrımıza kulak vermiş ve modun Türkçe yamasını yayınladı. E, modun Türkçe yaması şu anda böyle tam olarak değil arkadaşlar. Daha şu anda Early Access'te. Düzenli olarak arkadaşımız bu modun Türkçe yamasını geliştireceğini söyledi. Ama biz de şimdi zaten sizlerle beraber bir girip bakacağız moda da ne kadar Türkçe olmuş, nasıl güzel mi, nasıl değil mi? Hep beraber bir deneyeceğiz. Buradan gelip arkadaşlar Files bölümüne girmeniz yeterli. Dosyayı direkt indiriyorsunuz ve nereye atacağınızı göstereyim. Evet sevgili dostlar, sizlere bıraktığım linkten dosyayı indiriyorsunuz. R A R dosyasının içinde T R diye bir klasör çıkıyor. Bu klasörü Bannerlord'da modülsün içerisinde Land of Sika'nın içine giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar modül data'ya tıklıyoruz. Buradan da Languages yani diller bölümüne geliyoruz. T R dosyasını alıp buradaki bu Languages'ın içine atıyorsunuz. Çince, İngilizce ve T R olarak üçüncü dili oyuna eklemiş oluyoruz. Size de iyi oyunlar diliyorum şimdiden. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere ilk giriş ekranından itibaren zaten çevirinin değişikliklerini görebiliyorsunuz. Karakterlerin, yeni gelen daha doğrusu medeniyetlerin özelliklerini, moral artı iki, gözlem mesafesi, kışın iyileşme oranı gibi gibi özelliklerin hepsini A'dan Z'ye görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biz de hızlı bir şekilde sizlerle oyundaki diğer değişikliklere de bakalım. Quest'lerde bir nasıl gözüküyor Türkçe yama, işe yarar mı yaramaz mı? Ben de biliyorsunuz hepsini araştırmadan, görmeden, denemeden ben hiçbir şey sizlere sunmuyorum. Dolayısıyla beraber bir bakalım. Tüccar Üstad'ı Wilken olarak görüyoruz yine. Konuştuğumuzda pekala en son ne hakkında konuşmuştuk? Sika topraklarının yaratılışı efsanesi hakkında konuşmuştuk. Efsane sonunda kaotik enerjiyle dolu bir yer olduğu söylüyor. Eski zamanlarda büyük tanrılar böyle bir güç için susamış. Sonsuz bir savaş başlamış. Savaş barış tanrıçası önerisine bulunarak son verene kadar neredeyse tüm dünyayı destekledi. Ancak iktidar oyunu durmadı. Tanrılar dünyamızın ırklarını yarattı ve tanrıların adında yeni bir savaş alanlarında patladı gibi böyle böyle şeyler geliyor. Asıl benim merak ettiğim şuradaki konular aynen. Buradakiler de düzelmiş. Kesinlikle arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Yani tabii ki Google Translate ve çeşitli düzenlemelerden geçiyor. Çok fazla çeviri olduğu için arkadaşımız bunu mümkün olduğu ölçüde sizlere ulaştırmaya çalışmış. Ellerine sağlık Ender'cim.
Gelişmelerin devamını bekliyoruz. Bu tarz zaten modların oyuna gelmesi bizi çok heyecanlandırıyor. Bir de Türkçe yamayla beraber gelmesi sizler için de oldukça keyifli, bizler için de oldukça keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Ki zaten mod yapan arkadaşlardan da beklediğimiz hep bu languages, yani diller klasörünü modların içine koymaları. Bunlar modların içine yerleştikçe bizim Türkçe dil desteğinin oyunlara gelme ihtimali daha da çok artıyor ve artacaktır da arkadaşlar. Biz de sizler için zaten bunun takipçisiyiz, destekçisiyiz. Biliyorsunuz modlar çıkar çıkmaz modculardan ilk talebimiz oyunun Türkçe modunu getirin, ee, biz size yardım göndeririz şeklinde oluyor. Onlar da sağ olsunlar bizi üzmüyorlar. Ee, sizin gibi destekçi kardeşlerimiz, Ender gibi destekçi kardeşlerimiz sayesinde de biz de bu modlara Türkçe erişebiliyoruz arkadaşlar. Sizler de keyifli bir şekilde Türkçeyi kullanarak modun içinden geçebilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size bir sürprizim var. Bu sürprizi de size bir göstermek istiyorum.
Pekala, en son ne hakkında konuştuk? Tabii ki, efsane, sonunda kaotik enerjiyle dolu bir yer olduğunu söylüyor. Eski zamanlarda büyük tanrılar böyle bir güç için susamış, sonsuz bir savaş başlamış.
Evet arkadaşlar, Ender beş arkadaşımız gördüğünüz üzere oyunun dublajını da değiştirip dublajı da yavaş yavaş Türkçe'ye çeviriyor. Ve yakın zamanda komple Türkçe dublajlı bir şekilde bu modu da oynayabileceksiniz. Onu da benden ilk defa duymuş olun. Yine bunu da buraya bırakmış olayım. Ayrıca sevgili dostlar, Land of Sika'ya ilgili size bir ayar da göstermek istiyorum. U tuşuna bastığınızda böyle bir menü geliyor karşınıza. Bu menüde bayrakları açıp kapatabiliyorsunuz. Meşaleyi açıp kapatabiliyorsunuz. E, ateşli ve ateşli silahları açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan bir kamp menüsü gibi bir şey geliyor arkadaşlar. Burada eğitim birlikleri yakında gelecek bir ayar, onu söyleyeyim. Bunu ayar birliklerinden, oyun ayarları bölümünden yapıyorsunuz. Birlikleri inceleyin dediğiniz zaman da zaten sizin askeri birliklerinizi gösteren bir takım böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Askeri birlikleriniz böyle burada tek sıra halinde duruyor. Aslında hoş olmuş, güzel olmuş. Birlikleri en azından buradan net bir şekilde görmenizi sağlıyor. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Evet, Land of Sika ile beraber çalışan diğer modlara bakacak olursak arkadaşlar, hızlı koşma modu kesinlikle size lazım olacak. Çünkü harita çok büyük, bir yerden bir yere sizi götürürken bunu zaten konsoldan, komuttan da yapabiliyorsunuz. Config speed taba bastığınızda böyle bir şey de çıkıyor ama bunu modla da basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunu yapmanız için de ben de size gerekli şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Konsol komut bölümünü açtıktan sonra arkadaşlar campaign speed yazıp taba bastığınızda buraya on yazabilirsiniz, sekiz yazabilirsiniz. Genelde bunlar oyunu hızlandırmanızı sağlıyor arkadaşlar. Bu modu kurmadan da bu şekilde kullanabilirsiniz ama ben Better Time modunu genelde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet sevgili dostlar, çalışan modlarımızın bir tanesi Dismemberment Plus. Dismemberment Plus'ı az çok artık biliyorsunuz hepiniz.
Ee, karakterlerle vurduğumuzda kol baş kelle kopması ki bunu ayarlardan böyle yavaşlatabiliyorsunuz. Karakterin öldürdüğünüz oyuncunun bir yeri koptuğunda falan böyle bunun yavaşladığını da görebiliyorsunuz. Oldukça güzel bir mod. Ben bu mod olmadan artık Bannerlord oynayamaz hale geldiğimi söylemeliyim. Bu arada bu zırhlar, silah falan çok fena değil mi ya? Kesinlikle çok beğeniyorum. Yani inanılmaz olmuş. Ee, acayip böyle tam bir yargı dağıtmalık karakter olmuşuz. Dismemberment Plus'la kesinlikle çok daha iyi bir hale geliyor. Ve şu anda da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Siz de görebilirsiniz. Ayrıca kamera ayarlarına dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Ayrıca Zorberax Legacy moduyla beraber arkadaşlar hem kamera ayarları da geliyor böyle e, omuz üstü kamerası, çoklu vurma gibi ayarlarda şu anda aktif olarak çalışıyor. Dilerseniz şehirlerdeki falan bu asker iyileştirme muhabbetleri de çalışıyor mu çalışmıyor mu bunlara da bir bakalım. Evet sevgili dostlar, girdiğinizde bilgine git. Bu da yine Zorberax Legacy ile gelen bir mod. Bu da kesinlikle çalışıyor. üç bin gold verip kendinize gerekli itemi alabiliyorsunuz. Gerekli yeteneği daha doğrusu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı şekilde arenada da training çıkacaktır. Ona bir sabah bakalım. Birliklerimizi eğitme modu geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda da yine eğitimimiz yapılıyor. Askerlerimiz tek tek eğitiliyor. Buradan da şöyle görebiliriz. on beş tane askerimizin upgrade olduğunu buradan böyle görebiliyoruz sevgili dostlar. Dolayısıyla bu modda gayet güzel bir şekilde çalıştığını söylemeliyim. Evet sevgili dostlar, yani dört seviyeye getirdim kendimi ve birliklerin on beş olduğunu görüyorsunuz. Yani benim Casus Twix ayarlarım aynen durduğu için Casus Twix'i de açtığınızda birlik limitiniz, işte ne bileyim dükkan atölye limitiniz falan hepsi A'dan Z'ye çalışıyor. Yoldaş limitinizi istediğiniz gibi arttırabiliyorsunuz. Casus Twix'te on numara beş yıldız bir şekilde sorun çıkarmadan çalışıyor sevgili dostlar. Bir diğer benim çok sevdiğim mod da Equip Best Item modu. Bu mod sayesinde elin üzerinizdeki en iyi zırh, en iyi omuzluk, en iyi silah, A'dan Z'ye en iyi olan itemleri görüp tıklayıp kolay bir şekilde giyebiliyorsunuz. Ben bu modu seviyorum. Oldukça kolaylaştırıyor. Özellikle büyük savaşlardan güzel item düşerse diye gözden kaçırmamak için kesinlikle tavsiye ettiğimiz, oyunu kolaylaştıran, keyifleştiren bir mod olarak yerini almış bu da. Şimdi benim en sevdiğim modlardan birine geçiyoruz. Ne zamanki tutsak aldık, birisini önümüzde diz çöktürdük. Artık onu infaz edeceğiz. Kafasını vurduğumuzda arkadaşlar gördüğünüz üzere kimseyle aramız kötüleşmiyor. Kimseden bir dezavantaj almıyoruz. Hiçbir şekilde yeteneğimiz gitmiyor. Sadece o kişinin ailesiyle aramız birazcık kötüleşiyor. Onu da ayarlardan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında özelliklerinizden hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Karakterinizde herhangi bir problem olmuyor. Ee, onursuz özelliği kazanmıyorsunuz gibi gibi bir sürü durum var. Ee, bunun da Righteous Execution moduyla yapıyoruz arkadaşlar. Righteous Execution modu sayesinde bunu siz de kullanabilirsiniz ki ayarlardan kimseyle arasının kötü olmamasını da sağlayabiliyorsunuz. Öyle bir durum da var. Ee, sadece ailesiyle de sağlayabiliyorsunuz. Bunun bütün ayarlarının detaylarını zaten Righteous Execution'ın içinden yapabilirsiniz. Ki benim biliyorsunuz ki kelle almayı sevdiğimden dolayı en sevdiğim <laughs> modlardan biri olmuş. Onu da şu anda bu Land of Sika moduyla beraber güvenli bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet sevgili dostlar, yani bu inanılmaz modu size gösterdiğim bu modlarla güvenli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Hem de Türkçe oynayabiliyorsunuz. Land of Sika serimiz devam edecek. Ana görevi bitireceğim. Ondan sonra da belki de keyif için sağa sola saldırabilirim. Yani inanılmaz güzel zırhlar, inanılmaz güzel truplar, e, değiştirilmiş sahneler, değiştirilmiş kale işleri falan. Bir sürü şey oyuna eklenmiş. Elf şehirleri, şunlar bunlar. Biliyorsunuz ki zaten Land of Sika ile ilgili hem bir tanıtım videosu da çekmiştim size ilk bakış. Hem de serimizde devam ediyor. Siz de beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Abone olmadan izleyen çok fazla kullanıcımız var. Abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda da yorumlarınızı çok merak ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bye.